Geçmişi binlerce yıl önceye dayanan harika lezzetli misket biberi turşusu yapıyoruz. Öncelikle sarımsakların kabuğu yumuşasın diye tek tek görmüş olduğunuz gibi yolup suyun içerisine atıyoruz ve kabukları yumuşadıktan sonra böyle çok kolay şekilde soyuyorsunuz. Birkaç tane soyduktan sonra kenara alabilirsiniz. Misket biberlerini görmüş olduğunuz gibi saplarını kopartıyorsunuz. Bu şekilde yıkadıktan sonra tek bir delik açıyorsunuz. Delik açtıktan sonra yedi yüz elli ya da bir kiloluk kavanozun içerisine bir iki arzuya göre sarımsak kesiyoruz. üç dört tane tane karabiber, iki defne yaprağı ve biberleri diziyoruz. Sarımsak ve defne yaprağı ilave yapıyoruz. Kaşığın ucuyla limon tuzu, bir çay kaşığından çok az eksik şeker, bir bir buçuk yemek kaşığı salamura tuz ve bir çay bardağından bir parmak eksik sirke. Kalan boşluğa kaynar su yapıyoruz. Eski bir kapak kapatıyoruz. Sağ sola çalkalıyoruz. Eğer ki açıyoruz, tekrar boşluk varsa yine fokur fokur kaynayan suyu ilave ediyoruz. Yeni bir kapak kapatıyoruz. Ters çeviriyoruz. O kendiliğinden vakumlanır. Minimum on gün sonra açıyoruz. Afiyetle tüketiyoruz. Türk ve dünya mutfakları tariflerini paylaştım. Bu kanalıma abone olursanız sevinirim. Diğer turşu tarifleri de kanaldadır. Yapanlara şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.